Merhaba, bugün sizlere Learning Apps isimli uygulamadan bahsetmek istiyorum. Learning Apps daha çok eğitim alanında kullanılabilecek eğitici oyunları içeren bir sitedir. Biz bu siteye istersek giriş yaparak üye olarak devam edebiliriz. Eğer istersek de giriş yapmadan devam edebiliriz. Fakat ben kendi yaptığım uygulamaları kaydedebilmek için ve kendi sınıfımı oluşturabilmek için giriş yapacağım. Siz zaten üyeyseniz buraya giriş adınızı ve şifrenizi yazarak, eğer değilseniz yeni hesap oluştur deyip burada istenilen bilgileri girip hesap oluşturup giriş yapabilirsiniz. Ben kullanıcı adımı ve şifremi girerek giriş yapıyorum. Şimdi ben kendi hesabıma giriş yaptım. Uygulamaları incele kısmından birçok alanla ilgili, birçok dersle ilgili hazır, önceden başkalarının hazırladığı oyunlar var. Benim alanım Türkçe olduğu için ben Türkçeden görüldüğü üzere burada bir sürü hazır oyunlar var. Eğer isterseniz burada Türkçe ile ilgili zaten belli başlı konular da verilmiş. Bunlardan da filtreleyip seçebilirsiniz. Şimdi örnek olarak hazır oyunlardan bir eş anlamlı kelimelere bakalım. Burada eş anlamlı kelimeleri bulup eşleştirmemiz istenmiş. Şimdi sonbahar ve güz birbirine eşleştirdim. Doğru olduğu için kelimeler silindi. Kara, siyah. Bunu da bunun üstüne getiriyorum. Doğru olduğu için silindi. Fakat diyelim ki beyaz ve yürek. Ben bunları eşleştirdim ama bunlar yanlış. Uygulama zaten bize yanlış olduğuna dair bir uyarı veriyor. Eğer kendimiz bir uygulama oluşturmak istersek burada uygulama oluştur kısmına geliyoruz ve burada birçok hani istediğimiz şekilde, istediğimiz soru tarzında oluşturabileceğimiz uygulamalar var. Ben bugün söz sanatları ile ilgili bir çengel bulmaca oluşturmak istiyorum. Yine aynı şekilde burada örnekler vermiş ama şu anda benim bunlarla bir işim yok. Yeni bir uygulama oluşturun kısmına giriyorum. İlk olarak buraya bir başlık yazıyorum. Mesela söz sanatları diyelim. Daha sonra eğer isterseniz buraya bir açıklama metni yazabilirsiniz. Oyunun nasıl oynanacağına dair. Yine isteğe bağlı olarak bir arka plan resmi seçebilirsiniz. Sorular kısmına geldiğimizde ise yapacağınız oyuna bağlı olarak soruları metin, resim, ses ya da video olarak yükleyebilirsiniz. Ben bugün metin tarzında sorular oluşturacağım. Burada sorularımı alıp buraya yapıştırdım. Şimdi çözüm kelimesi veya cümle diyor. Ben bu sorumun cevabını da buraya yazıyorum. Başka bir soru eklemek için ise başka parçalar ilave et kısmına gelip yine soru kısmından metin seçiyorum.
Diğer bir soruma geçip cevabımı yazıyorum. Şimdi görüldüğü üzere sorularımı ben hazırladım. Cevaplarını da yazdım. Yine aynı şekilde burada yazabileceğiniz kendinizin isteğine bağlı şeyler var. Burada bir geri dönüt verebilirsiniz. Mesela diyelim ki bütün soruları doğru cevapladığınızda tebrikler, doğru bildiniz. Kendi isteğinize göre hazırlayabilirsiniz. Oyununuzu hazırladıktan sonra tamamla ve ön izlemeyi göster diyoruz. Görüldüğü üzere burada oyunumuzun bir ön izlemesi var. Uygulamayı kaydet diyelim. Şimdi benim bu uygulamalarım kısmında görüldüğü üzere Söz Sanatları adında bir çengel bulmacam var. Ben kendime ait bir sınıf oluşturmak istiyorsam ve ileride öğrencilerimin her birine bu uygulamayı kullanmasını istiyorsam öğrencilerime buradan hesaplar oluşturabilirim. Burada öğrenci hesapları kısmına geliyoruz. Diyoruz ki başka öğrenci hesapları oluştur. Benim Nisa Şahan adında bir öğrencim var. Ben buraya adını ve soyadını yazdığımda zaten sistem otomatik olarak Nisa'nın giriş adını ve şifresini veriyor. Ben bu giriş adını ve şifresini Nisa'ya yönelttiğimde bunlarla giriş yapabiliyor. Kaydedelim. Şimdi ben sınıfımı oluşturdum. Burada bir sınıf klasörü var. Ben bu sınıf klasörüne uygulama ekle dediğimde buradaki söz sanatlarını seçebiliyorum. Ve bu sınıfımda artık benim söz sanatları isminde bir çengel bulmacam var. Ben bu sınıfımı öğrencilerimle paylaştığımda onların istatistiklerini de görebiliyorum. Ve burada herhangi başka biriyle de eğer ben bu oyunu paylaşmak istiyorsam tam ekran linkiyle paylaşabilirim ya da QR kodunu gönderebilirim. Aynı şekilde yine bu oyuna giriş yapabilirler. Şimdi biz bu oyunu oynayalım. Buna bakıyoruz. Aralarında ilgiden dolayı birbirine zıt kavramların bir arada kullanılmasıdır. Öğrenci geliyor, bunun cevabını oraya yazıyor. Bunu yaptık.
Görüldüğü üzere şu anda bütün cevaplarımı verdim ve buradaki sağ tarafta bulunan tikten kontrol edebiliyorum cevaplarımın doğru mu yanlış mı olabildiğini. Bütün hepsini doğru bildiğim için benim verdiğim tebrikler doğru bildiğiniz yönergesi buraya çıkıyor. Gerçekten Learning Apps çok amaçlı kullanılabilecek güzel eğitici oyunlar içeriyor. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize teşekkür ediyorum.